Herkese merhaba. E segmenti lüks olarak kendini konumlamaya, premium olarak kendini konumlamaya çalışan DS9'da birlikteyiz bugün.
Evet.
Sen kullandın bu arabayı değil mi? Ben daha henüz bugün kullanacağım testte ama sen bayağıdır bir kullandın diye tahmin ediyorum.
<laughs> Kullandım, kullandım. Kullandım, evet.
Bir minik başlayalım o zaman.
İncik cincik. Tamam, şimdi ki DS ne?
Hı hı.
Oradan başlamak lazım kısaca. DS hani herkes aslında hatırlıyordur. Son 20 yılda karşımıza çıkan bir model serisiydi Citroen'de.
Hı hı.
Aslında DS 1950'lerin sonunda çıkmış bir Citroen modeliydi. O meşhur DS vardır ya, yağmur damlası gibi bir form, işte hidrolik süspansiyon sistemi filan.
Hı hı.
Hatta bir dönem özellikle 60'larda işte Fransa devlet adamlarının kullandığı otomobildi. Charles de Gaulle'ün uğradığı suikastten kurtulmasını sağlayan otomobil olarak ünlü oldu vesaire vesaire vesaire.
Oho, Halit'e topu attıysan milattan önceye kadar gideceksin yani.
<laughs> Ay yok ya.
<laughs>
Ama mesela ya Citroen'in teknolojik olarak hani çok ilerici olduğu dönemlerin otomobillerinden biriydi DS o yıllarda.
Hı hı.
Hatta biz şimdi LED farlarda direksiyon çeviriyoruz, viraj içi veya işte sis lambaları yanar çevirdi.
Hı hı.
Viraj lambası diye bir şey var ya. Abi onda vardı, o ilk DS'lerde de vardı. Direksiyona bağlı 15 dereceye kadar dönerdi.
Sonra iptal mi oldu diye.
Evet, çünkü virajdan gelen adamın gözünü alıyor diye. <laughs> Öyle bir şeyler oldu. Neyse ama bir şeyler denedi herifler. Düşün, bir de mekanik çalışıyor.
Hı hı.
Yani direksiyona bağlı olarak çalışan bir sistemdi o. DS sonra uzun süre görmedik. Sonra işte var olan bir takım Citroen modellerinden devşirerek DS ailesi yarattılar. Ama yine bir model ailesiydi. Sonra dediler ki ya biz DS'i premium marka haline getiriyoruz. Tabi o modellerle o olmayacaktı, belliydi. Her şeye yeniden başlamak zorundaydılar. Başladılar. DS7 uzun bir zamandır Türkiye'de satılıyor. Şimdi DS9 geldi. Bu bir E segmenti sedan. Sonra da DS4 gelecek. Yavaş yavaş zenginleşiyor aile. Ama şu bir gerçek, bir markayı yepyeni bir tasarımla bir model ismi olduğu için bilinebilir belki Avrupa'da DS ismi ama kolay değil. Yani şimdi hele hele premium da yaratmak çok çok zor bir iş.
Yeni yeni bir marka yaratmak çok çok zor.
Karşında Mercedes var, BMW var, Audi var, Volvo var. Örnek vermek gerekirse. Bunun içine Lexus'u dahil edebilirsin. Avrupa'da da satıldığı için söylüyorum bunu vesaire.
Hı hı.
Kolay iş değil. Uğraşıyorlar, didiniyorlar. Yeni bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. DS9 bizim gibi sedan seven bir ülkede tutar tutmaz bilmiyorum. Kolay olmadığını biliyorum sadece. Ama bir Fransız otomobilinden ne beklersin? Onların hepsi bu otomobilde var.
O kadarını söyleyebilirim.
Bir premium'dan ne beklersin değil, bir Fransız otomobilinden ne beklersin mi?
Yani şöyle, bir kere premium bir Fransız markası yok zaten.
Evet.
Böyle baktığın zaman DS var işte. Ama Fransız otomobillerinin hani geleneksel özelliklerinden biri işte süspansiyonudur genel olarak bakıldığında. Daha yumuşak giden süspansiyonlarla karşılaşırız. Bu premium tarafın da önemli özelliklerinden biridir. Konfordan bahsediyorum. Citroen de temel olarak bakıldığında konfor anlamında Avrupa'da zaten hani çok bilinen bir marka. Ki son dönemde yaptığı o meşhur amortisörlerle biliyorsun daha da ön plana çıktı.
Hı hı.
Onun öncesinde zaten hidrolik süspansiyon sistemi vardı. Yani Citroen'in orada tecrübesi, bilgisi çok fazla. Konforlu süspansiyon yapma anlamında söylüyorum.
Şeyde de öyle değil mi? Yani işte C5 Aircross'ta bile öne çıkan özellik aslında süspansiyon ve konfor.
Tabii tabii. İşte o tabii yani Citroen orada zaten kendini konumluyor.
Orada bile.
Şimdi hani 60 yıla 70 yıla varan bir konforlu süspansiyon yapma yeteneği, bilgisi, tecrübesi var Citroen'in. Bütün bilgiyi, tecrübeyi de buraya aktarmış durumda. Ha ne kadar işe yarıyor, ne kadar yaramıyor kullanırken anlatırız.
Peki. Burada ekleyeceğim bir şey var mı?
Yani.
Kullanmaya geçelim mi?
Kısaca hemen iki tane verisini de vereyim.
Hı hı.
Hani uzunluk 4934 milimetre, yani neredeyse 5 metre.
5 metre.
İşte E segmenti. Keza tabii aks mesafesi de 2985 milimetre, neredeyse 3 metre. Yani boyutlar anlamında herhangi bir eksiği gediği yok. İçeride de şimdi geçtiğimizde göreceksin böyle kırmızıya yakın bir şey, nasıl söyleyeyim, deri havuzu var içeride. Her yer deri. Oralarda tabii premium hissini arttırıyor.
İşte o premium'u artırmak için, tam onu söyleyecektim. Premium'u artırmak için yapılmış bir, o hissi artırmak için yapılmış bir hamle o.
Aynen, aynen. Tasarım olarak bakıldığında da en ilginç özelliklerden bir tanesi arka sütunlarda böyle kedi gözü gibi iki tane şey var. Aydınlatma elemanı var filan. Enteresan. Bu da 1950'lere falan gittiğin zaman bazı otomobillerde karşımıza çıkan özelliklerdendi. Biraz hani geçmişten almış, biraz ilerici teknolojik özellikleri var. Mesela süspansiyon diyoruz ya, şurada kameralar var biliyorsun.
Hı hı.
Bir takım da sensörler var vesaire var. İşte yol yüzeyine bakıyor, ediyor, ona göre süspansiyon ayarı yapıyor filan.
Otomatik.
Hani ha eskiden gördük biz bunu, Mercedes serisinde vardı zaten böyle bir sistem. Burada da ona benzer bir sistem çalışıyor örneğin. Yani diyorum ya, E segmenti bir otomobilin konforlu, güvenli vesaire olabilmesi için ellerindeki bütün teknolojiyi ve know-how'ı kullanmaya çalışmış Citroen tarafı. Yani DS tarafı. Öyle söylemek lazım. Ama kullanırken herhalde daha fazla bilgiye sahip olacağız.
Hadi kullanalım.
Hadi.
Halit, ben premiumlar olduğu zaman uzun yolda seyahat yapmak istiyorum.
Ya değil mi? Daha keyifli oluyor.
Hani böyle bir Diyarbakır yapayım geleyim, ne bileyim bir Trabzon yapayım geleyim.
Haklısın.
Hani şey demeyeyim diyorum, Bodrum Bodrum deyip de kimsenin iştahını açmayayım yani. <laughs> Bir Bodrum yapıp geleyim. Çünkü otomobil bindiğin zaman şey diyor ya, yani bunu bir tur iki tur yapıp da bırakma beni diyor. Bak şoför de iyi olunca böyle viraja viraja girerken tabii
Diyorsun. <laughs> Evet.
şeyden sonra böyle bir 4000 kilometre yapıp gelen bir adam olarak şu an şeyim.
Ama geçen gün paylaştım Twitter'da da bir sözlük var. Orada birisi bir şey açmış, başlık açmış. İki elle kullanan direksiyonu, hani otomobili iki elle kullanan eziktir falan gibisinden.
Hı. Has.
Ben eziyim şimdi. Ben eziyim, ezildim ben şimdi.
Has.
Çok ezildim ben.
Mal.
Her neyse.
Mal yani. Hani 2, 2 kere 2 4 mal.
Biz arabaya dönelim gel bak şimdi. Evet.
Ama sen veriyorsun zehiri, ondan sonra biz arabaya dönelim falan.
Evet. Ya yok, bir de biz emniyet kemeri falan da takıyoruz Allah muhafaza ya, biz eziğin dibiyiz yani.
Tabii. Tabii. Bırak onu, ben arkaya oturanı da emniyet kemeri taktırıyorum. Benim arabama biniyorsan arkada da bile emniyet kemerini takacaksın.
Evet, bir de o var değil mi?
Takmıyorsan in kardeşim diyorum.
Ben en büyük eşekliği nerede yapıyorum? Yayalara yol veriyorum oğlum ben.
Sen bir de test aracı aldığında falan zaman lastik havalarına da bakıyorsun değil mi?
Evet.
Tabii ya. Senden test şoförü, sen test pilotu da olmaz senden.
Geçen gün de bir bizim Emre Özpeynirci bir şey paylaşmıştı. İşte oraya alta gelen yorumlardan bir tanesi de şey yazıyordu. Birileri de diyor hani lastik havalarına kadar biliyor falan, dalga geçiyor aklınca.
Ha.
Lastik havasını bilmiyorsan zaten sen otomobil kullanma.
Bir kullanma tabii canım. Ya,
Zaten otomobil gazetecisinin işi her şeyi bilmek.
bana geçen gün geldi bir tane 15.000 kilometrede araba. Zıplıyorum yani hani 15.000'de.
Evet.
Bak 4 lastiğin ikisi 20. Bak ikisi 36. Ve çapraz.
Çok süpermiş. Çok süpermiş.
Dedim bu nasıl bir otomobil, yolu tutmuyor dedim. Direkt girdim bakayım dedim 2.20 2.36, yani bunu nasıl becermişler şöyle bir de. Biz DS9 anlatacaktık değil mi?
Evet evet. Onu bekliyorum.
Tabii anlatalım.
<laughs> Şimdi abi DS bak. Ha.
Çok özür dilerim. Neden o kadar girdim biliyor musun? Bazen arkadaşlar şöyle diyor. Abi biz bu otomobili alamayacağız ama sırf bu goy goy için izliyoruz. <laughs> Onu da yapmayınca da bir anlamı yok. Neyini anlatacağız? Şimdi başla anlatmaya.
Yani tamam, başlayayım anlatmaya. Şimdi az önce dışarıda demiştim ya, içerisi deri havuzu gibi.
Hı hı.
Baksana yani deri ya, her yer deri.
Hı hı.
Arada ufak tefek plastik parçalar var. Parlak krom benzeri parçalar var. Yani lüksü hissettiriyor mu? Evet, hissettiriyor. Yani şu otomobilin içine bindiğin zaman bu premium bir otomobil olmalı diyorsun. O bir gerçek. Ha, tasarım tarafları herkese göre değişebilir. İtirazım yok.
Ya ben de şöyle yorumladım.
Beğendiğin şeyler olur, beğenmediğin şeyler olur.
Premium olma çabası olarak görüyorum şu pozisyonu. Daha çok eksik var çünkü hala daha.
Ya şimdi her otomobilde eksik buluyoruz da Ben hep şeyi söylerim bilirsin. Ben otomobilin dışına değil içine bakarım. Ben otomobilin içinde seyahat ediyorum ya. Dışarısı benim için önemli değil ki. İsterse boyası olsun yani.
Yok, dışarısı benim için önemli.
Hiç dert değil. Burası. Değil mi?
Seramik kaplama, boya koruma, tabii bunlar önemli.
Sen... <laughs>
Arkadaşlar yeni kampanyamız var. <laughs> Kampanyadan da faydalanın. Bak nasıl ürün yerleştirdim araya. Ama yeni seramik kaplama kampanyası bizde 10 numara oğlum.
Tabii süper süper.
Araç içi şarjlı elektrik süpürgesini de hediye olarak veriyoruz.
Hadi canım.
Tabii.
Oho.
Öyle şeyde plajda kum falan dökülürse temizleyin diye.
Tam yazdık işe.
Tam tam yazdık.
Tamam tamam tamam.
Ya her seramik kaplama yaptırana bir elektrik süpürgesi hediye.
Vay. Hayırlı olsun diyelim.
Güzel güzel. O yüzden dışı önemli. Dışını atlamayın arkadaşlar. Halit Bolkan'a kanmayın yani.
<laughs> Abi benim için otomobilin içi önemli. Yani içerideki tasarım, içeride bana hissettirdiği kalite hissi vesaire, iç mekan genişliği. Bunların ses, gürültü konforu öyle demek lazım. Ama biz gel arabanın hani tasarımında çok bir şey anlatmadık. Çok da anlatmaya niyetim yok.
Hı hı.
Bilinen bir otomobil. Ama ne hoşuma gitti biliyor musun? Hele hele şu gidişe bak. Arabanın önüne doğru bak. Abi sanki 80'lerin Amerikan otomobilini kullanıyoruz.
Hı, evet.
Bak şu ortada kaputu ikiye bölen hani alüminyum parça, yani parlak parça var ya. Yani yemin ediyorum direkt eski Amerikan falan, Chevy mi falan, Cadillac.
Cadillac STS gibi.
<laughs> Ya onun bir eski nesilleri hatta.
Şey uzunluğu da sanki evet.
Lincoln, Lincoln falan.
Onun da bu iç döşemeler, konsollar falan.
Bak Amerikan otomobillerinde de düzdür hep böyle ya kokpit genelde.
Evet. Evet. Şu şey de göstergeler vesaire. Onlar da evet doğru söylüyorsun ya.
Yani o his geldi bana.
Bir STS havası var otomobilde.
Var. <laughs>
Bir dakika hemen bakıyorum. STS'in şeyi buradaydı. Ha, bununki burada değil.
Tüh, kaybetti oradan.
Şey benzin kapağı şeyde ya, torpidonun içinde onun.
Neyse abi hani DS olarak ne yapmışlar? İçeride aslında bilmediğimiz bir tasarım değil bu. DS7'de de zaten biz bunu biliyorduk. İlginç olan nokta bütün cam kumandalarının vesaire vites kolunun iki yanına yerleştirilmesi. Hatırlarsın sen de mesela Citroen'lerde dış ayna ayarlarını hatırlar mısın?
Hı hı.
Zara'larda falan sol ayna manuel, sağ ayna elektrikliydi mesela filan.
Evet.
İşte bazı markalarda buraları alırlardı elektrikli cam kumandalarını. Niye diye sorardık, maliyet derlerdi. Daha az kablo kullanacağız vesaire. Şimdi bu premium bir otomobilde bunlar burada
Buradaki eksikliği söyleyeyim. Otomobil ilk bildiğiniz için bir süre sonra eliniz kolunuz alışacaktır. Ya da beyin, ama şu an burada hangisi ne diye görmüyorsun çünkü.
alışıyor.
Burası eksik bence.
Bence en büyük problem bu biliyor musun? Tamam şu vardır, otomobilde normal şartlar altında bir süre sonra alışırsın ve sezgisel kullanıma geçersin. Yani elini atarsın, orada olduğunu bilirsin onun. Şimdi burada tamam ben artık hani bu cam bu bilmem ne filan diye bakabiliyorum da bazen Üzerindeki bu hani neye yaradığını gösteren çizimler görünmüyor.
Görünmüyor. Net net Ben göremedim mesela ilk bindiğimde.
Görünmüyor. Yani
Aynı şey buradaki göstergeler için hangisi nedir? Hani orayı tut.
bunlar dokunmatik biliyorsun. Ana menü tuşları bunlar.
Hı hı.
Tamam, büyük bir ekranımız var vesaire. Hiç fena değil ama hani baktığın zaman aa PSA grubu bu falan diyorsun zaten direkt olarak.
Bir de şu için hani sadece bir cam açma düğmesi için bu kadar yer ayrılması da tasarım olarak da çok.
Ya bu tasarım meselesi. Eyvallah, itirazım yok. Hani kapı içinde hiçbir şey yok filan.
Hı hı.
Ha, kapıların içinde kablo yok neredeyse yani. <laughs> Öyle söyleyeyim sana.
Evet.
Buralara yerleştirilmesini tasarım felsefesi olarak görmeye karar verdik. Tamam, eyvallah, itirazım yok. Premium olmanın gerekliliklerinden biri biliyorsun analog saat. O da var. Motor çalıştırma düğmesini analog saatin altına koymuşlar. Tam farklı bir yerde. Genelde vites kolu çevresinde ya da direksiyon kolonunda olur biliyorsun ya da onun arkasında.
Şeye ne diyorsun? Drive modun
Uzak, sürücüye uzak olması.
sürücüye uzak olan ve hani sağ koltuktakinin daha yakın. Hani böyle.
Ama hani park frenini de sürücüye yakın yerleştirmişler. Öyle bakarsan abi dörtlü ikaz lambası sürücüye en uzak pozisyonda ve küçük düğmeler.
Aynen.
Hani tamam, burada bir şey yaratıyorsun, tasarım yaratıyorsun, onun dışına çıkmak istemiyorsun filan. Anlayışla karşılayabilirim ama ben mesela şu motor düğme, yani motor çalıştırma düğmesinin olduğu yere dörtlü ikaz lambası koyup onu aşağı bu ortaya alırdım. Şu ses düğmesinin olduğu yere mesela.
Evet. Mesela bunun sesi olduğunu deneyerek bulursun. Hani ses.
Tabi buradan müziği açıyorsun, kapatıyorsun falan filan. Neyse, çok fazla iç mekan konuştuk ya. İç mekan genişliği hani bir E segmenti otomobil için baktığında hani ortalamaları karşılıyor. Yani çok şaşırtıcı değil. Bu orta konsol biraz fazla geniş ama genelde E segmentinde böyle. Arkada diz mesafesi gayet iyi. Oralarda bir problem yok.
Peki soru şu.
Tabii.
Ben hani bütün otomobillerde takıldığım bir şey var ya, çok uzun yol yapan birisi olarak. Ben bardağımı nereye koyacağım?
Buraya. Bu kapağı açıyorsun. Orada iki tane bardaklık var.
Küçücük bak.
Biraz da geride kalıyor tabii.
Benim kupam buna sığmaz mesela.
Ah yazık sana. Ah yazık sana.
Sığmaz yani.
Ah yazık sana. <laughs>
Ya çok geride. Baksana şu kadar alanda hani neyse çok tasarım konuştuk dediğin gibi.
Evet ya, yani yapmış adam, böyle devam ediyor. Gelelim işin motor şanzıman, performans, süspansiyon taraflarına.
Tam onu söylemeden söyleyeyim. Şu ana kadarki olayda süspansiyon gerçekten hani evet premium. Süspansiyon premium.
Aynen öyle.
Top sende, özür dilerim.
Aynen öyle.
Böldüm.
Estağfurullah. Şimdi bu otomobilde 1.6 litrelik bir turbo beslemeli motor var. Tamam mı? 225 beygir. Güzel.
Güzel.
300 Nm'de tork üretiyor. O da güzel.
O da iyi. Gayet iyi.
Performans olarak baktığında durur halden saatte 100 km hıza işte 8.1 saniyede ulaşıyor. Gayet iyi bu segment için, bu güç için.
Bu segment için gayet iyi. Aynen.
8 ileri tork konvertörlü otomatik şanzıman, bizim EAT8 diye bildiğimiz.
O da gayet iyi.
Yani zaten kendini kanıtlamış bir şanzıman. Burada da bir problem yok. Son hız gayet iyi. 236 kilometre bölü saat. Başarılı yani. Hani böyle küçük hacimli bir makineyle, hani ciğerli makine derler ya. Ciğerli bir makine belli ki.
Ki hani daha önce PSA'da yani Peugeot'da RCZ vardı. Hatırlar mısın? Hatırlarsın. RCZ. 270 beygire çıkarmışlardı 1.6 turbo motoru filan. Böyle sportif makine yapmakta başarılı bir gruptur zaten. O başarıyı burada da gösteriyor. Bu arada plug-in hibritleri de var bu otomobilin ama onlar çok pahalı olduğu için gelmiyor Türkiye'ye. Yani istersen getirirler belki ama yani anlamsızlaşıyor fiyatlar o zaman.
Çok.
Tabii fiyat dedik ya, bunun donanımlarından yürüyelim o zaman. Bu otomobilde 4 donanım seçeneği var. Biri Performance Line. Onunla başlıyor zaten. Sonra Rivoli geliyor. Sonra Rivoli Plus var. Sonra da Opera var. Opera, opera, opera.
Ya buradaki opera o zaman o.
Tabii ki, tabii ki. Süspansiyona gelelim. Evet, böyle elektronik ayarlı, işte az önce söyledim ya, kameralı mameralı falan filan ve burada drive modlardan da zaten farklılaştırabiliyorsun. Şimdi ben şöyle başlayayım. Bir tane Eco modu var. Eco modu tabii motoru da etkiliyor biliyorsun. Şanzımanı da etkiliyor. Daha ağır kanlı bir otomobil hale geliyor. Daha az yakıt tüketme çabasına giriyor vesaire. Fakat daha ilginç olan nokta, şimdi konfor modundayız. Konfor modunda süspansiyon da etkileniyor tabii ister istemez. DS ya da hani Citroen'den doğmuş bir markadan beklediğim süspansiyon konforu konfor modunda var. Ya bakar mısın?
Evet, hiç şeysiz tık tık yapıyor sadece.
Yani süzülerek gidiyorsun yani süzülerek gidiyorsun. Hakikaten keyifli.
Evet.
Sonra bakalım normale aldım. İşte burada bence problem var. Yani problemden kastım şu. Şimdi biraz daha sertleşti otomobil. Direksiyon da sertleşiyor bu arada. Ve normal moddayken darbe yemiş konusunda biraz problemli hale gelmeye başlıyor. Yani sana daha fazla hissettiriyor. Beklediğimden daha fazla hissettiriyor. Ve ilginç bir şey var. İşte bu otomobil hani yeni teknoloji, arka çok kol bilmem ne şu bu falan filan. Fakat ön süspansiyon ve arka süspansiyonun karakteri birbirinden farklı hissettiriyor.
Nasıl?
Mesela enlemesine mesela bazen kazarlar sonra işte kapatırlar üzerine filan, öyle yerler vardır ya, ya da derin çizikler vardır vesaire.
Nasıl yani? Hı hı.
Mesela bak az önce geçtiğimiz gibi. Ön çok daha kendinden emin geçiyor. Arka tarafta böyle bir sarsılma hissediyorsun. Hele hele böyle ondüle ondüle yerler olur ya bazen. Çok sıcakta belli ki kamyon sert fren yapmış, buruşturmuş resmen asfaltı. Hele bir virajdaysa ki benim her gün kullandığım yolda var. Dolayısıyla süspansiyon testimi ben bir kısmını da orada yapıyorum. Arabanın arkası kayıyor.
Ha.
Zıplıyor, gidiyor normal moddayken.
Konforda deniz.
Konforda daha azalıyor o. Ama gene yapıyor. Çok garip yani. Bununla ben mesela şeyde de karşılaşmıştım. Peugeot 308'de de karşılaşmıştım.
Bunu da söylemiştim. Peugeot mühendislerine sordum biliyor musun? Hem de Peugeot Sport mühendislerine sordum.
308 dedin yeni ha eskisi.
Yenisi değil. Eskisi. Eskisi. Daha yenisini kullanmadım. Ben o şanslı gazetecilerden değilim.
Halit Bolkan taşı atıyor şu anda.
Taş atmıyorum canım yani. O şanslı olmak gerekiyor artık. Bizim ama çok fazla takipçimiz yok biliyorsun. O yüzden biraz sıkıntımız o.
Evet ya.
Seyredilmiyoruz da. Hani biz yok olmaya mahkum YouTuber tayfasındanız.
Bir de şey geliyor ya işte ya, onunla ilgili eleştiriler var. Çok izlenenlerin ya da çok konu şey yapanların, takip edilenlerin böyle eleştirileri var. Başka kimse izlenmesin, kimse bakılmasın gibi talepleri var.
Ya boş ver ya. Of. Ben kimleri gördüm bu sektörde bu kadar yıl. Boş versinler. Herkes işine baksın.
Aynen.
Onun dışında söyleyeceklerim mesela bir de sport modu var. Sport modunda bu arkadaşın ne yapacağını anlamaya çalışıyordum ha. Şöyle bir kendine geliyor araba. Motor sesini duyuyorsun. Yani bir anda böyle sportif sedana dönüşüyor. Süspansiyon sertleşiyor, direksiyon zaten sertti. Şuradan biraz da vites düşürelim. Keyifli olsun. Baksana motor sesinin güzelliğine.
Güzel.
Bak.
Süspansiyon çok iyi ama be.
Oo. Biraz apaçilik yapayım.
Tık tık.
To, to diyor.
Neydi? Belhanda transfer olmaya gidiyor. <laughs> Va, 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 va.
Ya ben bilmiyorum futbol işlerini oğlum ya.
Ya o şey, bir tane şey var. Bir arkadaş bu arada bizim bayimiz o. Harun'un yaptığı video vardı.
Ha.
Belhanda'ya da çok benziyor. Hep şey vardı.
Ha, çok iyiymiş.
İşte Belhanda primleri almaya gidiyor. Belhanda şeye gidiyor. Harun'un öyle bir video serisi vardı.
Şöyle ben gene bunu normal hatta konfora alayım. Ben otoyolda denedim bu üç modu da.
Hı hı.
Otoyolda belli yerlerde biliyorsun böyle hafif hafif aslında yol dümdüz değildir.
Hı hı.
Herkes öyle zanneder ama değildir. Hafif hafif böyle ondüleler vardır çok geniş. Oralarda böyle şöyle şöyle gidiyorsun konfor modundayken. Oraya da uyum sağlayamıyor konfor modu o tip yollara.
Hı.
Normale dönmen gerekiyor hemen. Yani biraz sürücü seçimi istiyor kullanılan bölgeye göre, yol koşullarına göre vesaire. Onu söylemem lazım.
Bu arada arkalar falan gayet geniş. Çok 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 çok.
Geniş geniş arkada bacak bacak üstüne atar oturursun yani. Orada bir sıkıntı yok.
Fiyat söylemedin bize.
Söyleyeyim mi lan? Vallahi mı?
Yani nasıl olsa biz bunu yayınlayana kadar biraz daha artacağı için insanlar izleyene kadar
Ya bizim kullandığımız tabii tabii. Bizim kullandığımız bu otomobilin fiyatı 1.546.000 küsur.
Opera'nın.
Ha evet. Ama bak başka bir güzel özelliğinden de söz edeyim. Bak gördün mü? Ön farklı salındı, arka farklı salındı.
Evet.
Çok güzel bir led far sistemi var. Yağışlı havada mesela sileceklerin çalışıyorsa ona bile uyum sağlıyor filan. Ona göre merkezi ledleri mesela azaltıyor, bilmem ne yapıyor filan. Çok keyifli, gece de kullandım ben bu otomobili. Gerçekten çok başarılı.
Ne bileyim hani freni mesela biraz sert geldi, fren dozlaması. Daha yumuşak olabilirdi. Duruyor mu? Duruyor. Yavaşlıyor mu?
Plastik kalitesinden de bahsedelim.
Yavaşlıyor.
Onu söylemeden olmaz.
Aa evet dur. Aa falan diye böyle.
Çok çok kaliteli, evet, plastik, onu da söylemek lazım.
Tamam.
Benim bugün taş atasım gelmiş bir yerlere.
Boş ver. Onun dışında aslında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Yani performans açısından tatmin ediyor. Ha, yakıt tüketimini söylemek lazım. Ben 8,5 litre civarında genelde kullandım.
Gayet gayet iyi bu böyle bir otomobil için.
Yani mantıklı görünüyor ama çok şehir içinde kalırsan bu onlara doğru çıkıyor, onu da söyleyeyim. Ama yapacak bir şey yok. Yani bu otomobil küçük bir otomobil değil. Hakikaten yani 5 metrelik bir otomobilden bahsediyoruz. Yoğun bir donanımı var. Çok zengin bir donanımı var. Dolayısıyla bu yakıt tüketimini hak ediyor mu? Ediyor yani şimdi.
Ediyor.
Ediyor yani. Ne yalan söyleyeyim.
E segmentinde de fiyat şu an, evet, fiyat yüksek olsa bile E segmenti için E.
Şöyle söylemek lazım. Premium D'lerle E'ler arasında bir yere oturuyor.
Evet.
Bu donanımla. Yani şu tercihi sunuyor sana. D segmenti bir premium mu? Yoksa E segmenti bir premium adayı mı?
Aynen o.
Yani hikaye bu aslına bakarsan.
Yani segment E ama fiyat D seviyesinin, D'nin biraz üzerinde, aynen.
D'nin biraz üzerinde. Evet, aynen öyle. Yani bir de farklı olmak isteyen insanlara da ulaşmaya çalışıyorlar.
Şu an senin yaptığın gibi mesela farklı böyle hani fark ediyorum ben hani senin bir içinde bir çocuk var bugün.
Var var var.
Var var, bir çocuk var içinde.
Ya, hoppa, bu.
Bu yap yap ağzını. <laughs>
Bir kayıt bisikletli.
Bu. <laughs> Evet, ben öyle yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Biliyorsun değil mi? 1,5 metre bırakıp geçmen gerekiyor bisikletin yanından.
Hani onu yaparken soldan geçip de korna çalanlar falan var da.
Ya boş versinler ya.
Hani kolu da iyi yalnız. Bugün hatırlattın bana bu kolu ama çok bir şey derinliği yok burası.
<laughs> Bir de biraz önde kalıyor.
Uzun süredir bana kol tutturmuyorsun yalnız ha.
Uzun süredir test yapmıyoruz.
Test yapma. Ya yapsak da şey sakin gidiyordum. Bugün böyle bir çocuk gelmiş içine senin. Ya özlemişsin sen belli.
Var var bugün. Bugün
Ben seni piste götüreyim.
Ya işte velhasılı kelam çok uzatmadan bir yere bağlamak lazım DS9'u. Hani konforlu bir otomobil, E segmentinde bir otomobil arıyorsan ya da D'ye alternatif bir şeyler arıyorsan, performans olarak iyi, konfor olarak iyi ki özellikle konfor modunda hakikaten başarılı. Yani hani konfor konusunda ben çok iyiyim diyen markalarla rahat rahat boy ölçüşür. Rahat rahat. Bir de dediğim gibi farklı olmak istiyorsan, sürüden ayrılmak istiyorum diyorsan
Değişik bir otomobil kullanmak istiyorsan.
ilginç bir alternatif bu.
İlginç, evet.
Bu açılardan güzel. Yani bir de şey var burada. Hani demiştim ya en başta Fransız. Abi Fransız havası var. Yani gerçekten de Fransız havası var otomobilde. Yani zaten eğer şeyini indirip okursan broşürünü, hani tasarımında Paris'ten ilham alındı falan gibi cümleler var.
Yani.
Manşette şu mu? Lükse Fransız kalmayın.
Ha.
Nasıl?
Bak. Fransız bak.
Manşet atmayı öğrendim oğlum senin ya.
<laughs>
<laughs> Lükse Fransız kalmayın.
Lükste Fransız esintisi.
Bak.
Bak. <laughs> Velhasıl kelam DS9 böyle bir otomobil yani.
Hani bir tık daha ileri giderse öbür sene şey, lükse Fransız rüzgarı. Esinti değil değil mi?
Henüz değil. Şu anda esinti.
Şu an esinti.
Şu an esinti.
Dedim ya bir versiyon sonra Fransız rüzgarına döndürürüz.
Ya bir de şey var bak. Fransızlar lüks otomobil tarafında, premium otomobil tarafında başarılı olamadılar hiç. Olmadı ya yani olmadı. Renault da yıllarca uğraştı buna.
Renault çok denedi ama
Hani Renault 25'ler, Safranlar bilmem neler. Ondan önce de denemeler var örneğin. Citroen DS aslında bunu başarıyordu. Sonra Palace geldi biliyorsun falan.
mesela bunu Citroen olarak çıkarsa olmayacak belki ya da Peugeot olarak çıkarsa olmayacak.
Olmaz.
O oraya gitmeyecek yani.
Renault'un Avantime'ları, Velsatis'leri falan vardı hatırlarsın.
Evet.
Onlar zaten çok az üretildi, bitti falan. Denemeler var. Olmuyor. Belki bu sefer bu markayla bunu başarabilirler.
Biz gerçi bizim nesil için menajer çok
Ama o lüks değil.
lüks ama işte bizim için lükstü o.
Lüks değil.
Benim menajer lükstü yani.
Ya, ya o zaman baba ya bizde Tempra'da lüks öyle bakarsan yani.
Tempra da lükstü canım. O zaman dedim ya Tempra.
Tabii yani. <laughs> Tempra'da lükstü yani.
Fiat logosu taşıyan ama Fiat olmayan tek otomobil bence. Tempra yani. Hani o Fiat değil, o başka bir şey. Tempra. Kapatıyorum. Var mı?
Tamam.
Var mı? Parmak marmak gelecek mi? Bir şey.
Ya yok gelmesin ya yani.
Gelmesin mi?
Hakikaten gelmesin ya.
Ulan Subaru zannettim ben.
Şimdi onu diyecektim.
<laughs> Hyundai'ymiş ya o.
<laughs> Oğlum Impreza Turbo hatta STI taklidi yapan eski Accent ya yani.
Tabii. Aa, Accent öyle koymuş hellaları falan böyle.
Başarılı olmuş ama ha hakikaten bak güzel.
Bir de şey Subaru rengi laciverti zaten. Aa Subaru ne arıyor diyecektim, Hyundai Accent'miş.
Ha.
Yaşlanıyoruz yaşlanıyoruz. Göz de görmüyor artık. Geçen bir videoda vardı ya, ben 3 arabayı da yanlış söyledim. <laughs> Şirketteki şey trafik görmüyorum ki artık.
Görmüyorsun o zaman gözlük takacaksın kardeş.
Evet takmam lazım. Takmam lazım. Gözlük takmak lazım. Hem yakında hem uzakta ciddi problem. Allah'tan renk görüyorum yani. <laughs> Bunda...
Arkadaşlar o yüzden arabayı ben kullanıyorum. Ben uzağı görüyorum hala.
Ya yok ya, egosu var onun, ben kullanayım ben kullanayım yapıyor.
La oğlum testçiyim ben. Allah Allah bak duydun mu lakırtıyı?
Duydum.
Ama işte yani normal pozisyonda kullanıyoruz şu anda süspansiyonu.
Ben neye dikkat ediyorum? Arabayı teste çıkarken önünde kuş pisliği vardı. Onu temiz. Benim işim de bu, yapacak bir şey yok.
Herkes işini.
<laughs> Herkes işini yapsın abi.
Ah be çocuğum orada yatılır mı be güzelim ya? Ah be güzelim ya.
Çok çok bir de hiç kalkmıyordu.
Hah, kafayı bir kaldırdı ama.
Şş, alo dedi sana.
Hadi.
Kapatıyorum.
Kapat gitsin ya.
Kapat gitsin ha. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz, değer verdiğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki yayınlarda, testlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, like'larınızı bir de bizi 100.000 üzerine atın artık ya. Vallahi kale almıyorlar artık. Öyle diyeceğim yani. <laughs> Herkes laf sokuyor oradan buradan diye. Biz de bir 100.000 üzerine at da bizim de en azından 100.000 abonemiz var falan diyelim ya.
Falan diye değil mi?
Tabii ya. 100.000 var oğlum diyelim yani, değil mi?
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Teşekkür ediyoruz izleyen herkese. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.